Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün Gökhan abimin ziyaretine geldik.
Hoş geldin.
Nasılsın abi, iyisin inşallah?
Sağ ol baba, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Arkadaşlar önce manzarayı göstereyim bu şekilde etrafı. Yerimiz çok güzel bir yerde.
Gerek yok yani ha, yerdir ha.
Oturmaya geldik ama dedik bir video çekek, buraya kadar gelmişiz madem. Şu şekilde. Arkadaşlar Gökhan abimiz bize şimdi Adana kuşlarını tanıtacak. Geçerli kuşları var abimizin.
Bunlar, bu bizim aynalı arkacı kuşumuzdur. Çok derine gider.
Değerli maşallah dayı. Böyle renkli kuşları seviyorum abi ya.
Meziyeti arkacıdır. Kuşlarımızı buraya yeni getirdik ama Allah'ın izniyle 3-4 gün sonra uçurmaya başlayacağız. Bu kuşumuz da arkacı, sakarımız.
Maşallah kelle kulak hepsi yerinde maşallah maşallah.
Bu
Arkadaşlar siz de yoruma maşallah yazmayı unutmayın.
beyaz paytağımız, bu öncümüzdür. Önde çok iyi çıkar. Derine de batar.
Dayı sadece erkeklere tanıtıyor da dişilere de söyle.
Dişiler kendi hani, onlar da kapıcılıklarımız. Ama uçurmuyoruz.
Cinsini bilmeyenler oluyor ya, cinsini söylesen güzel olur abi.
Çaparlı zırhlı bu.
Çaparlı zıpla.
İşte bunun dişisi mavili. Mavili dişi. Bu sakar dişi, çaparlı sakar.
Bu şekilde arkadaşlar.
Bu sakarımız yeni yeni ön yapmaya başlıyor.
Diğer çandır ne dayı bunun cinsi?
Dişi ya ona çit oldu. Çandır her zaman daha çok severler neşeli oldukları için.
Aha. Dişin cinsi ne ama biliyor musun cinsi?
Normal çandır yani.
<laughs> Bilmiyorum ha.
Beslemediğimiz için çandır. He, aynen.
Ben de öyle renkli kuşları fazla bilmem ya dayı.
Bu beyaz bize hediye geldi. Damızlık olarak geldi ama hamlını alıp söküp uçuracağız. Bu bozuk şame bizim öncümüzdür bu da. Dişisi sakar.
Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Tek bozuk akrebimiz. Dişisi reyanlı. Önde arkacının vurduğu kadar vurma garantili önde. Böyle arkacının vurduğundan daha çok vuracak.
Senin kuşların kaliteli kuşlara benziyor dayı maşallah.
Kuşlar için burayı tuttuk. Yoksa ne işimiz var bizim burada?
Değil mi?
Aynen. Şurada iki çift var gene. Hani bunlar da iyi kuşlarımız olduğu için böyle. Yeni getirdiğimiz çift kanatları vardı he, maverdi.
Maverdiye zıklı mı dayı bu?
Dişisi de çaparlı zıklı.
Dayı bu maverdilerin nesli mi tükenmiş? Piyasada yok ha. Tek tük maverdi var.
Maverdi eskiden maverdi nesli vardı. Göv nesli vardı, siyah nesli vardı, reyanlı vardı. Şimdi pek nadir bulunuyor. Bu da bizim zıklımız, o da arkacı zıklımız. Yani kuşlarımız yeni Allah'ın izniyle 3-4 gün sonra uçurmaya başlarız. Bekleriz yani uçumda da izletiriz.
Değil mi? Şimdi tanıtımı çekek baba.
Burada da bir dolap gene kuşumuz var.
Dayı bize teker teker gösterip tanıtırsan sevinirim. Bu şekilde cinslerini falan söylersen.
Ya, bu zıklı işte.
Bu biz eblek diyoruz. Başkası zikirlidir. Bilmiyorum.
Bunu da deniyor değil mi dayı buna?
Yok işte ne diyorum, eblek deriz. Başkası başka bir şey söyler.
Arkadaşlar bunun cinsini bilen yoruma yazsın. Rengi tuhaf. Değişik bir rengi var.
Bu sakarımız bize karşıya kadar hediye geldi. Sevdiğimiz bir insandan.
Dişi Reyhanlı mı dayı?
İşte Reyhanlı. Kanı güzel eski nesillerden.
Maşallah maşallah.
Bu zıklımız, bu da damızlığımız. Bunlar da genç daha cülüklerimiz. Hani aşağıdan yukarı çıkarıyoruz daha. Yeni yeni. Terbiye olmaya başlar.
Bunlar ne dayı böyle?
Bu katranı zıklı, dişisi zıklı.
Bu dolaplar da boşalmış.
Daha cülükleri getireceğiz oraya. Mecbur boş olması lazım. Bu da genç daha yeni çitleyeceğiz.
Sen kaç senedir besliyordun dayı?
13.
13 sene. Maşallah maşallah. Çocukluk kaç yaşındasın dayı?
28.
28. Hiç göstermiyorsun ha dayı. Tam 20'lik gösteriyorsun dayı.
Değil mi?
<laughs> Genceciksin maşallah.
Burada da öyle 2-3 tane öğretmenimiz var. Cülükleri sökmek için.
Bunları da gösterelim arkadaşlar.
Bunlar da cülüklerimizi söküyoruz. Öğretmen dediğimiz.
Kameraman. Ver seni de çekeyim.
Bu yeni uçmaya başlayanlar için bu kırma, abraç kırma.
Kameramanı da çekeyim.
Hani yeni yeni uçmayı böyle daha kendisi... Şuna bir parmak çek hele. Çek lan, geldi lan.
Arkadaşlar kaçak geldi.
Çek. Bak şansınıza da kuş geldi bak. Bak şansınıza bak. Ha, ne cülük?
Vallahi direğe attı kendine.
Cülük ha vallahi. Şansınıza bak hele. Ha cülük.
Arkadaşlar bu matkabın neye yaradığını soranlar oluyor. Bu matkapla biz güvercinleri indiriyoruz aşağı.
Ha işte güvercinlerden dedim.
Adana kuşları bu matkaba geliyor. Güvercin sanıp. O şekilde kuşlara eziyet etmeyelim. Matkap kullanalım.
Eskiden kuşlar çekerlerdi. Ama yazık hayvanlara. Gel.
Arada videoda kendimizi de gösterelim bari.
Tabii her zaman sade konuşmak olmuyor kardeş.
Dayı sen kuşları hepsini aşağı mı aşağıda mı?
Açayım işte bak yerde de görürsünüz.
Aç dayı, hepsini aç, hepsini aç dayı.
Gel.
Böyle açar mı Gökhan?
Ha.
Arkadaşlar videomuzu izlerken beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her türlü dama gideceğiz. Video çekmeye başladık inşallah Allah'ın izniyle.
Kuşlarımız şu anda yeni olduğu için bağlılar.
Bu şekilde yerdeki kuşları da göster baba. Ali dayı arkaya uçma ha. Çek arkana.
Maşallah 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 maşallah. Manzaraya bakın arkadaşlar.
Benim gibi manzarayı da göstersene dayı.
Gel.
Bakın ha. Kuş beslemeyi istemiyorum ama bu manzarayı görünce beslemek istedim ha.
Gel.
Böyle yerde kuş beslenmez mi ya?
Vallahi gerek biz de artık buraya abone olarak burada kendimize kuş getirek.
Memo biraz kuşları bize tanıt kardeş.
Kuşları tanıtayım.
He.
Ben adam tanıttı, bana gerek kalmadı baba.
Sıra sende.
Sırasıyla değil, parasıyla değil. Abi bir şekilde yediklerini de göstereyim bir abi. Arkadaşlar arada videoda kendimi göstermem lazım. Beni unutuyorsunuz yoksa. Arkadaşlar kuş alım satım şey yapmak isteyenler ulaşabilir bize. Alım satım yapmaya başladık. Bizim kendi damımızda kuş kalmadığı için artık kendi damımızda video çekmiyoruz. 5-6 tane kuş kaldı.
Bu şekilde yerde de kuşları görmüş oldunuz.
O Seyit mi geldi?
Seyip geldi aynen.
Ha bir tane geldi arkadaşlar.
Çatı seyibi geldi.
Yabancı yabancı ya.
Çatılardan geliyor. Bak çatılardan kuş geliyor.
Dayı bunlar size mi ait yoksa?
Yok bize ait değil. Bunlar çatılarda kalıyor.
Hala hala.
Seyit'e benzemiyor ki o beyaz.
Tamam da bizim yok ki.
O beyaz değil zaten, İran onlar dayı.
Çatıda kalıyorlar çatıda.
Çatıda kalıyorlar bak.
Namusuma maşallah var.
Arkadaşlar bizim dama gelmiş olsa şimdi yakalamıştık. <laughs> Video çıksın diye.
Göster göster. Burada da he, söze çatı kuşu.
Ha ha valla.
Güzelliğine baksana.
Karşıda bu şekilde arkadaşlar çatıya kuşlar iniyor. Ormanlık alan olduğu için. Olmazsa bunları yakalarken de bir video çekerik. O karşıdaki kuş ne oldu dayı, gitti mi?
Yok direkte kalıyor. Cülük türü arazide uçuranlar var burada. Onların kuşlarından bir tanesi gelip direğe indi.
Ama yakalasak güzel olur dayı. Bize de bir kaçak videosu çıkmış olurdu.
Ya yakalarsak ayağındaki numaralar var. Sahibi tanıdık. Yani veririz yani.
Olsun dayı, bize video çıksın da tanıdık manıdık bir şey olmaz. <laughs> Arkadaşlar bu şekilde görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Kuşları temiz, güzel, emeğisine sağlık. Buraya yeni geçmiş. Burası hayvan barınağı. Bu şekilde köpekler aşağıda var. Aşağıdaki kuşlar da bu şekilde, burada da kuşlar var. Onları da bir videoya çektim. Kısa bir video oldu ama onu da paylaşacağım inşallah.
Onlar cülüklerimiz işte. Ana babaları burada.
Bu şekilde. Abimiz de buraya bizi misafir etti. Allah razı olsun.
İnşallah uçum videomuzda da izletiriz.
İnşallah baba kısmet olursa. Arkadaşlar aşağıda bir sürü köpek var. İnsan korkuyor buraya gelmeye. Bu videomuz böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Takibe devam arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.